Avrupa'nın en iyilerinden biriydi. Şampiyonlar Ligi kazanmayı oynayan bir takıma gidebilirdi. Sergej Milinkovic Savic Avrupa'da kral olmaktansa Arabistan'da şeyh olmayı tercih etti. Sporcu bir ailenin çocuğu. İspanya'da futbolcu babası Nikola ve basketbolcu annesi Milana'nın oğlu olarak dünyaya geldi. Vojvodina'da yıldızını parlatıp 19 yaşında 1 milyon euroya Genk'e, bir yıl sonra 12 milyon euroya efsaneleşeceği Lazio'ya adım attı. 1.92 boyundan beklenmeyecek kadar teknik, ayağına hakim, maça hükmeden oyunu onu dünya devlerinin radarına soktu. 341 maça çıkıp 69 gol, 58 asist yaptı. Hem gol hem asiste çift hane istatistiği alışkanlık haline getirdi. Bir sonraki durağı merak edilirken 40 milyon euroya Al-Hilal'e gitti. İlk yılında 12 gol, 17 asist oynayıp şampiyonluğun mimarlarından oldu. Artık 29 yaşında. Belki hiçbir zaman Şampiyonlar Ligi kazanmayacak, Premier Lig'de oynamayacak. Ama yılda kazandığı 30 milyon euro muhtemelen yeterli bir teselli olacak.